Merhaba değerli takipçilerimiz, bir eğitim videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere badem yetiştiriciliği üzerine bir video hazırladık. Şimdi hatırlıyorsunuz biz burada açık köklü bademler dikmiştik garnemanaç üzerine. Bu garnemanaç üzerine dikerken herhangi bir budama yapmıyoruz. Cevizde de yapmıyoruz ama bademde şu dalları almak istiyorum ben. Zaten çok güçlü dallar değil. Dikildikten sonra yapılan, bademde dikildikten sonra yapılan budamadır aslında bu videonun amacı. Badem ortası boşluklu bir yapıya sahip değildir. Zaten ortasını da budamam. Ama şu gövdeye seramı takabilmek için ve bademin gövdesini, bakın tekrar söylüyorum. Bir arazide, açık arazide ceviz ve badem yan yana dursun, resmen tavşan geliyor, bademi buluyor, yiyor, özellikle arıyor. Bunun gövdesine ben mikrosera takmak istediğim için gövdesini boyamıyorum da direkt mikroserayı takmak için buduyorum. 50 santimlikse 50 santimlik, 30 santimlikse 30 santimlik seramı takıyorum, buduyorum. Mesela bu açık köklü kullandığım badem fidanında, bu bizim yanlış hatırlamazsam aynen Ferraduel bademimizdi. Etiketi de çıkaracağım, yukarı alacağım. Bir 50 santimlik kısma kadar olan yeri buduyorum. Bunda nasıl hesaplıyorum? Bakın çok yukarıya kadar gitmek istemiyorum. Çünkü fidan genelde yukarıdan aşağıya doğru alıyor suyu. Şurada benim mikroseram var. Şu seviyeye kadar budayacağım. Bundan sonrasını budamayacağım. Onun sebebini de söyleyeceğim size. Bunları temizledikten, yani şimdi gören şunu diyecek ki ya hocam bademde ne güzel işte fidan almışsınız, yan dallar var, alçaktan da taçlanıyor. Neden yan dal olarak bırakmıyorsun? Hocam ne fidanı dikersen dik. İlk sene bunun sürgüne çalışmasını bekleme. Böyle bir yatırım yapma. Bundan dolayı ben bu fidanda yine istemiyorum sürgün gelişimi. Bu sene kökünü atsın, köke çalışsın bu fidan. Baktığımda seviyeyi yakalıyorum. Bu 50 santimlik bir mikroseram benim. Burada bırakıyorum. Neden üstlere gitmiyorum? Aslında üstleri de budayacağım ben. Üstleri de budayacağım fakat onu baharın budayacağım. Kurtardığı yere kadar bırakmak istiyorum. Birincisi, hem bu sera çıkmasın rüzgarda, tutacak bir yan dalım olsun. Bir diğeri de keseceğim yerler seranın içerisinde kalmayacak, şu kestiğim yerler. Kestiğim yerleri sera soğuklardan koruyacaktır. Bundan dolayı serayı tutmak istiyorum ben. Asıl mesele de budur. Eğer bu kestiğim yerler açık kalırsa soğuk alma ihtimali yüksektir. Sera bunu tutacaktır, koruyacaktır. Baharda devamını getireceğim. Şuradan keseceğim. Etrafını da temizleyeceğim. Buradan dal almaya bakacağım ben. Buralardan dal alacağım. Bu bizim Ferraduel çeşidimiz.
Dördüncü fidanımız. Sondan üçüncü. Bu da garne anaç üzerine dediğim gibi etiketiyle de yazıyor. Böyle bırakıyorum. Hemen mesela bir yan tarafa geçeceğim. Burada tüplü fidan olarak diktiğimiz çeşitler var. Onlarda yan dallanma yok. Olduğu gibi taktım. Herhangi bir budama da yapmayacağım. Şöyle göstereyim. Mesela bunun dikimini de beraber yapmıştık. Hatırlıyorsunuzdur. Bu fidanıma ben mikroseramı direkt taktım. Tüplüye fazla yan dal da yoktu zaten. Olduğu gibi gidecek. Mesela şurada var benim bir tane. Bu tüplü fidanın dikimini de beraber yapmıştık. Şurada var işte. Bunun dikimini de bugün yaptık. Eğitim videosu olarak çekmedik. Direkt diktik. Bunun yan dalı var. Hiç dokunmayacağım. Olduğu gibi buna seramı takacağım. Yan dalları dursun. Ben sezon geldiğinde şu fidanımın tepesini vuracağım. Yan dalını alacağım. Gördüğünüz gibi buna seramı direkt taktım ben. Şuradan bir yerden vuracağım baharda. Şuradan yan dalımı alarak ilerleyeceğim. Biraz temizlik yapmak gerekiyor. Mikrosera kullanmak şarttır benim gözümde badem yetiştiriciliğinde. Bunu takabilmek için o alt temizliğin budaması yapılır ilk dönemde. Sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Badem cevizde her ne kadar yakın akraba olsa da, ikisi de sert kabuklu bitki olsa da bazı özellikleri çok farklı. Bunları anlatmaya çalıştım. Bu farklılıklardan dolayı badem ceviz gibi su bazlı boyayla boyanmaz. Gövdesini korumak istiyorsanız ve soğuktan korumak istiyorsanız tek çözüm noktanız İç Anadolu bölgesi ise karasal iklimin olduğu Trakya'da olabilir. Bölgelerde kesinlikle mikroserasız dikim yapmanızı önermem. Kullanın derim. Size bu videoda bunu anlatmaya çalıştık. Yani dikim bittikten sonra sera takımına geçilir. Sera için alt taraf temizlenir ve hemen işe koyulur. Seralar takılarak ilerlenir. Umarım bu da sizlere faydalı olmuştur. Bizim de burada şu anda tepe budamasına kadar, tepe vurumuna kadar, bademle önümüzdeki döneme kadar işimiz yok. Fidanımızı şu anda bağlayacağız, bırakacağız. Durumlar bundan ibaret bademle ilgili. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bademciler, sizleri unutmuyorum. Dünya üzerinde modern badem yetiştiriciliği üzerine ne varsa onları da bulup anlatmaya çalışacağız sizlere. Dediğim gibi umarım faydalı olabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.